Taha Akyol, Karar Gazetesi, Kayıp Yıllar. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz'u o unutulmaz, hiçbir şey olmadıysa bile bir şey oldu sözünden hatırlarsınız. Şimdi altılı masayı eleştirirken parlamenter sistemin krizler çıkardığını söylüyor. Sözleri şöyle: şu anda parlamenter sistemle yönetilip de az çok kriz, kaos, kargaşa yaşamayan ülke yok. Bizde daha fazlası yaşanıyordu. Doğru, bizde 1990'lar koalisyonlar yüzünden kayıp yıllar olmuştu. Fakat koalisyonla yönetilen Almanya'da hiçbir zaman siyasi kriz yok. Hatta gelişmiş parlamenter demokrasilerde hükümet krizleri ekonomiyi batırmıyor. Devlet makinesi yani kurumlar düzgün çalışmaya devam ediyor. Kriz ve sistem. Kavgalı koalisyonlar gibi tek kişiye denetimsiz yetkiler verilmesi de kötü sonuçlar doğurdu. Bu da bir gerçek. Evet, bizde 1979 krizinin de 1994 ve 2000 krizlerinin de sebebi koalisyonların yaklaşan krize karşı zamanında acı ilaç uygulamaktan sakınmalarıydı. Bu yüzden ekonomi ameliyat masasına düşmüştü. Güney Kore'nin depara kalktığı yıllarda biz böyle düşe kalka yürüyorduk. Bunun çok çeşitli sebepleri var. Kuzey Kore'nin bilim ve teknolojiye, ihracata öncelik vermesi birinci sebeptir. Bizde bilim hamaseti çoktur ama o düzeyde bir bilim şuuru olmadı. Koalisyonların uzun vadeli politikalar oluşturmaması da düşük performansımızın sebeplerinden biridir. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçiş için 1990'lardaki koalisyonların başarısızlığı çok istismar edildi. Çanakkale şehitliği görüntüleri, mehter marşları propagandaya eşlik etti. Bu hamaset içinde bir sistemin iyi işlemesi için zorunlu olan yetki denetim meselesi, kurumların etkinliği gibi hayati konular akla bile gelmedi. Türkiye'de sistem meselelerini çok iyi bilen, dünya literatüründe yeri olan bilim insanlarımız vardır. Onların görüşlerine başvurulmadı. Reise ne kadar çok yetki verilirse devlet makinesi iyi işler sanıldı. CB sistemi. CB sisteminin mimarlarından Profesör Şükrü Karatepe'nin Fatih Altaylı'ya söyledikleri nasıl bir sistem getirildiğini net olarak anlatır. Tayyip Erdoğan için yapılan bir düzenlemedir diyorlar. Kim güçlüyse işaret gösterir ve yapılır. 82 Anayasası Kenan Evren için yapıldı ve herkes kullandı. Bugün Tayyip Bey istiyorum dedi ve yaptırdı. Böylece Sayın Erdoğan'ın bizzat tanımladığı gibi tek kişi ve sadece millete karşı sorumlu bir sistem.
Parlamento denetimi yok, yargı denetimi fiilen imkansız. Juan Linz'in 1990 yılında Latin Amerika laboratuvarına bakarak yazdığı gibi bizde de sistem kişiselleşti. Kurumlar önemsiz hale geldi. Tek kişilik hükümetin duyguları, kaygıları, düşünceleri devlet politikasına dönüştü. Eski koalisyonlar gibi Cumhurbaşkanlığı sisteminde de Erdoğan Ekim 2020'de açıkladığı acı ilacı göze alamadı. Enflasyonlu büyüme sarmalına girdi. Sistemin performansı. Cumhurbaşkanlığı sisteminde Türkiye'nin dünya ekonomisindeki payı %1.24'ten %0.86'ya indi. Küresel Refah Endeksinde Türkiye 10 yılda 66. sıradan 93. sıraya düştü. Yönetimi en hızlı bozulan ülkeler arasındayız. Bu da Cumhurbaşkanlığı sistemindeki kayıp yıllardır. Şunu söylemek mümkün. Cumhurbaşkanlığı sisteminde yaşadığımız kriz, koalisyonların krizleri kadar, hatta kurumlardaki hasar açısından daha ağırdır. Koalisyon hükümetleri zamanında kurumlar siyaset karşısında bugünkü kadar ezilmemiştir bari. Özal ve Derviş reformlarını tam bir liyakatle uygulamışlardı. Cumhurbaşkanlığı sisteminde ise Merkez Bankası'nın kanunla düzenlenmiş atama şartları 3 sayılı Cumhurbaşkanı kararnamesiyle tek imzayla değiştiriliverdi. Nasıl bir sistem? Zihnimizi siyasetin güç kavgalarına rehin vermeden düşünelim. Kavgalı koalisyonlarda tek kişilik hükümet de ülkeye hayır getirmiyor. Nasıl bir demokratik sistem diye düşünürken mutlaka kuvvetler ayrılığı, denetim ve denge, bağımsız yargı, güçlü kurumlar önceliğiyle düşünmeliyiz. İktidar bloğunda Cumhurbaşkanlığı sistemini bu unsurlar açısından reforme etme yönünde en ufak bir niyet kıvılcımı gözükmüyor. Çünkü reform demek gücün dengeli ve denetimli dağılımı demektir. İktidarsa güç tutkusuna hakim. Altılı Masa'nın geliştirdiği güçlendirilmiş parlamenter sistem, kuvvetler ayrılığı ve güçlü kurumları öngörüyor. Fikren destekliyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.